Bu kırmızı dudaklar bayağı iddialı. Kalemi unutma. Öf! Saçım niye hep bunu yapıyor? Çok sinir bozucu. Öf! Yolacağım resmen. Üf! Aslında sanırım ne yapacağımı biliyorum. Kalemi alıp şuradan sok. Alnın boyunca döndürmeye devam et. Bak, ne güzel bir model oluşuyor. Bitince saçı tut ve ucuna havalı bir toka tak. Çok şık. Artık makyajına karışamaz. Müthiş. Hey, kusuruma bakma, geciktim. Oo, saçın çok havalı olmuş. Sağ ol. Açlıktan öldüm, ısmarladın mı? Bakar mısınız? Yaz geldi. Yani koltuk altlarımı almam gerek. Neredeyse altıma yapacağım. Ay, nereye gittiğine baksana. Betty, kaşın nerede? Yanlışlıkla tıraş etmişim. Tamamen kazara oldu. Tamam. Bırak o tıraş bıçağını Betty. Aa! Lütfen. Dur. Ne? Bu çirkinliği görmüyor musun? Dur bir saniye düşüneyim. Bu kaşın kıvrımı mükemmel. Bununla tam kaş çizilir. Sadece kenarını takip ediyorum bak. Sonra da içini doldurmam gerekli. Gayet güzel oluyor. Kaşının gittiği hayatta anlaşılmaz. Kendine bir bak. Bakayım. Sanırım bir makyaj dahisisin Lily. Oh, ucuz kurtuldum. Bu örgüler mükemmel oldu. Lastiklerim nerede? Burada olduklarından eminim. Of, bunlar hiçbir işe yaramaz. Ay. Ama örgülerim kalsın istiyorum. Buldum. Bunun altında hep bir lastik olurdu. Evet. Of, bu kopmak üzere. Neden? Öf, boş ver. Saçlarım hep sıkıcı kalacak. İnanamıyorum. Alex bana çiçek almış. Ne güzeller değil mi? Hey, niye ağlıyorsun? Her şey düzelir. Keşke sana yardım edebilseydim.
Kurdele. Saçını bununla bağlayabilirsin. Saç lastiğinden çok daha güzel durur. Dur göstereyim. Yanlardan iki tutam saç al. Ve arkada şöyle bağla. Şimdi de böyle bir düğüm at. Sonra iki tutam daha al ve onları da bağla. Kurdelenin sarkan uçlarıyla bir düğüm daha at. Ama henüz fiyonk yapma. Daha işimiz bitmedi. Aynı şeyi bir kez daha yap. Evet, bir düğüm daha at. Ama bu sefer ucuna fiyonk yap. Bak. Müthiş değil mi? Resmini çekeyim de sen de gör. Gördün mü? Uzun saçın kesinlikle avantajı var. Bak. Müthiş olmuş Sofya. Çoğu kız için makyaj yapmak son derece doğaldır. Ta ki kaşların içini boyamaya gelene kadar. Evet Lili, halledeceksin bu işi. Ee, ya da halledemeyecek misin acaba? Dışını çizmek, gölgelendirmek falan derken genelde istediğinden daha yoğun kaşlar elde edersin. Ne demek istediğimi gördün mü? Bunu sen mi düşürdün Vicky? Ama o cımbızı geri vermeden önce yeni bir şeyler deneyebilirsin. Kaş kalemini cımbızın metal uçlarına sürerek kaşlarını daha kolay çizebildiğini biliyor muydun? Dur bak göstereyim. Kaşının bir ucundan başla ve hiç kaldırmadan öteki ucuna kadar devam et. Sona gelince de cımbızın uçlarını kapat. Bir fırçayla da kaşlarının düzgün durmasını sağlayabilirsin. Ayrıca bu şekilde az önce çizdiğin çizgilerin daha yumuşak olmasını da sağlayabilirsin. Şahane. Tamam, artık bunu geri alabilirsin. Hmm, bu numarayı ben de denesem mi acaba? Bazen bakıma ihtiyacın olduğunu anlaman için aynaya bir bakman yeter. Dudaklarım neden bu kadar kurumuş ya? Aa, seni sonra arayacağım. Ay ne utanç verici. E şimdi ne yapacağım? Derim resmen soyuluyor. Ama soymak istemiyorum. Dudak kremi işe yarar değil mi? Dudaklarımın çatlamasına şaşırmamak gerek. Bunun içinde bir şey kalmamış. Of, ne yapsam olmuyor. Biraz ruj işe yarar. Bu da mı bitmiş? Sanırım dudaklarımın düzelme şansı kalmadı. Ama belki de... Boş dudak kremi kabını temizle. Ve bir kenara koy.
Küçük bir kapta biraz Hindistan cevizi yağı, vazelin ve en sevdiğin rujdan bir parça karıştır. Mükemmel. Karışım eriyince boş dudak kremi kabına boşalt. Sonra da katılaşması için buzdolabına koy. Birazdan görüşürüz ufaklık. Döndüm. Mükemmel görünüyorsun. Şunu bir deneyelim bakalım. Ama doğru ucunu kullanacağım. İşte böyle. Of, dudaklarımın tam buna ihtiyacı varmış. Selam mükemmel dudaklar. Gerçekten günümü kurtardın. Ay, Vicky'yi geri aramalıyım. Demek güne hazırlanıyorsunuz. Burası sauna gibi. Biraz temiz hava iyi olur. Aa! Bu sert rüzgar da nedir böyle? Aa! Neredeyse camdan düşecektim. Ya ne demezsin. Neden böyle bana bakıyorsun? Çok ayıp. Ay! Neden bana söylemedin Bella? Saçımı da yeni yapmıştım. Aptal rüzgar. Bu işe yarar mı acaba? Şu küçük kıllara baksana. İlk olarak fırçaya saç spreyi sık. Sonra dağılmış saçları geriye tara. Biraz sprey müdahalesi onları yerlerinde tutar. Kendimi yeni biri gibi hissediyorum. Saçını nasıl bu kadar çabuk düzelttin? Rimel fırçalarının bu kadar kullanışlı olduğunu kim bilebilirdi? Çabuk ol, ders başlamadan hemen bir selfie çek. Ay Lana, gözüne ne oldu öyle? Ne? Makyajım nasıl bu kadar mahvoldu? Daha yeni yapmıştım. Of ya, ne yapacağım şimdi? Ay, ovalamak işi on kat daha kötüleştirdi. Yanıma yedek makyaj malzemesi almayı da akıl edemedim. Ama belki şu fosforlu kalem işe yarar. Bunu niye daha önce düşünmemiştim? Bulaşmış makyaj felaketi yaşıyorsanız küçük bir fosforlu kalem günü kurtarabilir. Birkaç hareketle izler kaybolur. Fosforlu kalemin boyaması gerekmiyor muydu? Bunu sorduğun iyi oldu. Aslında bu fosforlu kalemi kendi ihtiyaçlarım doğrultusunda biraz değiştirdim. Önce bir kap sıcak suyla başlayalım. Sonra bir fosforlu kalem alıp kapağını ve dibini açıp içini çıkar. İç kısmı suya atıp mürekkebinin çıkmasını bekle.
Tüm mürekkep çıkana kadar beklemen gerek. Sonra renksiz içi alıp makyaj çıkarıcıya böyle daldır. İşte böyle. Makyaj çıkarıcıyı iyice emince kalemin içine yerine geri koy. Kapağı da unutma. Ve temelde işte böyle yapılıyor. Bir denemek ister misin? Ay, deneyeyim mi? Neyse, işimize dönsek iyi olur. Ders başladı. Ay, nihayet buluşabildiğimize çok seviniyorum. Bunun için haftalardır bekliyordum. Aa, unutmak üzereydim. Dün duyduğum dedikoduyu anlatmam lazım. Amy'yi hatırlıyorsun değil mi? Öf, Lana yine uzatır da uzatır. Dur bir dakika. Lavaboya gidip geleceğim. Tamamdır. Eh, bari ben de rujumu hızlıca düzeltivereyim. Kompak rujumu çıkarayım. Bakalım rujum dağılmış mı? Randevulaştığınız kişinin lavaboya gitmesi makyajınızı tazelemek için güzel bir şanstır. Aman ne güzel. Tüm allığım çıkmış. Çok solgun görünüyorum. Hayır, hayır, hayır. Bu da yetmeyecek. Biraz allık süreyim. O yeterli olur. Gerçekten yanıma almamış mıyım yoksa? Öf, şimdi ne yapacağım? Zor durumdaysanız ve yanaklarınıza renk katmak istiyorsanız bu numaramızı kullanın. Dudaklarınızı büzün ve yeni sürdüğünüz rujunuzla şunun gibi bir peçeteye iz bırakın. Sonra ruj izini yanağınıza değdirin. Aynı şeyi öteki yanak için de yapın. Merak etmeyin, sürekli böyle kalmayacak. Ruju parmaklarınızla nazikçe yayın. Biraz yapışık olduğundan iyice yayılması bir dakika sürebilir. Öteki yanağını da unutma Lana. İşte oldu. Wow, gerçekten allık sürüyormuşsun gibi olmuş. Farkı gördün mü? Evet, felaketi ucuz atlattın. Aman gelmeden eşyalarımı saklayayım bari. Hoş geldin. <laughs> Öf, lavaboya gitme derim. Ee. Aman ya, lavaboya kıyasla Lana'nın uzun hikayeleri o kadar da kötü değilmiş sanırım.